Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber MT8 Ultra'nın detaylı incelemesini yapıyoruz. İncelemeye geçmeden önce mobil uygulaması hakkında bazı fikirlerimi söylemek istiyorum. Tasarımsal açıdan saat 49 mm'ler arasında en iyi replika olsa da mobil uygulama tarafında bence geliştirilmesi gereken çok fazla yönü bulunuyor. Bunlardan bir tanesi, saat Android ve iOS platformları üzerinde kullanılabiliyor fakat mobil uygulamalarının optimizasyon yetersizliği nedeniyle bazı bildirim alma sıkıntıları yaşayabiliyorsunuz. Ben saati 4 gündür deneyimliyorum. iPhone cihazda kullandım fakat Android cihazda da deneyimleme şansım oldu. Örnek veriyorum, WhatsApp'tan gelen bir bildirimi iOS cihazınızda alabiliyorken Android cihazınızda alamıyorsunuz, ekrana düşmüyor. Çin'deki ithalatçı firmayla görüştükten sonra satıcıdan çeşitli bilgiler edindim. Mobil uygulamasının henüz daha yeni gelişim aşamasında olduğundan dolayı bu tip sorunları çeşitli güncellemelerle fixleyeceklerini söylemişler. Bunun da süresi yaklaşık olarak 1-2 haftayı da bulabilecekmiş. Benim mobil uygulamalar arasında favori olan uygulamalarım var. WearFit Pro, Wear Pro, RD Fit gibi çeşitli geliştirilmiş mobil uygulamalar evet var. Ama onlar da ilk çıktıkları zaman da bu tip optimizasyon sorunları yaşıyorlardı. Bu sorunlar güncelleme ile düzelecek sorunlar olduğu için ben çok fazla üzerinde durmadım. Ama göz ardı edilebilecek bir durumda değil Android kullanıcıları için. Saati tercih edenler bence tasarımı için tercih edebilir. SMS ve telefon çağrılarında herhangi bir sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi yan uygulamalardan gelen bildirimleri ekranda görüntüleyemiyorsunuz. Gelecek olan herhangi bir yazılım güncellemesiyle bu sorun, tekrar ediyorum, düzelecektir diye düşünüyorum. Bu konuya videonun başında değinmek istedim çünkü videonun içeriğinde büyük ihtimalle anlatacağım kısmı atlamış olacaksınız, gözden kaçırmış olacaksınız. En başında böyle bir bilgi vermek istedim. Bunun gibi birçok videonun devamı için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden gelin saati incelemeye geçelim. MT8 Ultra'nın hem kutu içeriğini hem de tasarımını ele almıştık. Kran tekerini çevirdikçe de kadranın değiştiğini görüyorduk. Denetim merkezini indirdiğiniz zaman parlaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Ayrıca buradan uygulamaların kısa yollarına erişebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda iletilere erişebiliyorsunuz. Sağdan sola çektikçe uygulamaların yine kısa yollarına erişebiliyorsunuz. Soldan sağa çekince de hızlı menüye erişebiliyorsunuz. Saatin kadranını değiştirmek için basılı tutuyorsunuz ve kadranlar arası değişiklik yaparak istediğiniz kadranda bir kere üstüne basmanız yeterli oluyor. Menüye gittiğiniz zaman ise bizleri bu animasyonlu menüde kasma donma yaşatmıyor. Hemen uygulamalara bakalım. Liste şeklindeki olan menü stilinden kapalı alan aktiviteleri, burada gördüğünüz gibi çeşitli plank, Koşu ve şınav gibi uygulamalar bulunuyor. Açık alan aktivitelerinde yine aynı şekilde spor uygulamaları bulunuyor. Kalp atış hızı ölçer, fitness verilerini görüntüleyebilir. Bu şekilde uyku takip sistemi yapabilir, nefes egzersizi yapabilir, telefon numarası çevirebilir, rehbere erişebilir, müzik kontrol edebilir, mesajlara buradan da erişebilirsiniz. Devam ettiğinizde hava durumunu, kronometreyi, zamanlayıcıyı, çalar saati, saat üzerinden alarm kurmak için kullanabilirsiniz. Burada ayarlar kısmına gittiğiniz zaman Bluetooth üzerinden yapacağınız ikinci audio bağlantısını aktif etmeniz gerekiyor. Başucu lambası, ekranın sürekli açık kalması, bilek hareketine göre aydınlanma gibi çeşitli özellikleri aktif edebilirsiniz. Ekran kapanma süresini 8 saniye ile 30 saniye arasında değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca ses ayarını buradan yapabilirsiniz. Zil sesini yükseltip kısabiliyorsunuz. Sessiz modu da buradan aktif edip kapatabiliyorsunuz. Dil seçenekleri arasında gördüğünüz gibi birçok dil seçeneği var. Aralarında da Türkçe yerleştirilmiş. Fakat Türkçe'ye çevrilme kısmı biraz değişik olmuş. Biraz daha geliştirilmesi gerekiyordu diye düşünüyorum Türkçe çevirisinde. Burada hakkında kısmına erişebilirsiniz. Cihaz adının watch call olduğunu, modelinin de mt8 Ultra olduğunu görebiliyorsunuz ve isterseniz saati buradan fabrika ayarlarına çevirebiliyorsunuz. Bu saat için konuşuyorum. Menü stillerinde burada farklı uygulamalar bulunuyor. Her menü stilinde uygulamalar yerleştirilmemiş. Örnek veriyorum, bu klasik olan menü stilinde hesap makinesi bulunuyor ve 4 işlemi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Devam ettiğiniz zaman burada yine gördüğünüz gibi çeşitli uygulamalar bulunuyor. Burada bir barometre uygulaması, spor aktivitesi yapabileceğiniz bir uygulama bulunuyor. Sensörler bu şekilde devreye giriyor ve size bir süreç tutuyor. Yaktığınız kaloriyi ve nabzınızı gösteriyor. Yani bu sensörlere güvenmediğimi her zaman söylüyorum zaten. Burada yine çeşitli uygulamalar bulunuyor. Menü stillerini de değiştirmek için bir burada liste şeklinde uygulama bulunuyor. Yani saat genel anlamda bu şekilde. Dediğim gibi tasarımı en iyi 49 milim replikalardan bir tanesi. Fakat gelin hep birlikte mobil uygulamanın kullanımına bakalım ve bağlantısını görelim. Buradan itibaren kesinlikle atlamadan izleyin. Mobil uygulamasında hiçbir yerde kesinti yaşamayın. mt8 Ultra dediğim gibi yeni geliştirilmiş olan maitufit uygulamasını kullanıyor. Burada çıkan tüm özelliklere, bildirim izinlerine izin vermeniz gerekiyor. Hiçbir şekilde izin verme demeyin. Cihaz kısmına gittiğiniz zaman da hemen cihaz ekle diyerek burada MT8'i görüyorsunuz. Eşleştirme işlemi için size burada yine bir eşleme isteği sunuyor. Yine tüm çıkan hepsine izin veriyorum ve hiçbir şekilde atlamıyorum burayı. Tüm her şeye izin verdikten sonra saati maitufit üzerinde kullanıma başlayabiliyorsunuz. Telefonun Bluetooth ayarlarına gittiğiniz zaman göremiyorsanız eğer Watch Call'u, buradaki Bluetooth simgesine bir kere basın ve diğer aygıtlar kısmında Watch Call'un geldiğini görebiliyorsunuz.
Watch Call'u da bağladıktan sonra sizden yine çeşitli bağlantı izinleri isteyecek ve sonrasında da saatin kullanımına başlayabileceksiniz. maitufit mobil uygulamasına gittiğiniz zaman ise burada gördüğünüz gibi tüm özellikleri kullanabiliyorsunuz artık. İletişim kısmından rehbere kişi ekleyebiliyorsunuz. En fazla 10 kişi ekleyebilirsiniz rehberinizden. Bildirimler kısmında buradaki tüm bildirimlere izin vermeniz gerekiyor. Eğer bildirim izinleri vermezseniz iOS cihazı da kullansanız bildirim alamıyorsunuz. Alarm kurabiliyorsunuz. Cihazı bulmak için bir uygulama yerleştirmişler. Hava durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Kamera olarak kullanabiliyorsunuz. Cihaz bilgisine erişebilirsiniz. Diğerleri kısmında da burada gördüğünüz gibi sağlık hatırlatıcılarını görebiliyorsunuz. Mobil uygulamanın versiyonunu bu şekilde görebilirsiniz. 0.5.1'lik bir versiyon kullanıyor. Yani daha yeni geliştirilmeye başlanmış bir mobil uygulama olduğu için ara ara buradaki yükseltmeleri kontrol etmeniz gerekli. Burada mağazayı çevir kısmından daha fazla diyerek burada çeşitli kadranlara erişebiliyorsunuz. Saatin bir eksisi daha var. Kendi kadranınızı oluşturup saat ekranına gönderemiyorsunuz. Buradaki profili de isterseniz bu şekilde kadranlarınızı görüntüleyerek, hani bunu bu şekilde tutup başka sıraya çekmek veya kaldırma gibi işlemleri yapamıyorsunuz. Dediğim gibi Maitufit'in biraz daha geliştirilmesi gerekiyor bu saat için. Egzersiz yap kısmında yine gördüğünüz gibi konum izinleri isteyecek, GPS özelliği buna yarıyor. Uygulamayı kullanırken izin verebilirsiniz. Ev kısmına bastığınızda sizin buradaki sağlık verilerinizin özetini görüntüleyecek bir sayfa açılıyor. Ben kısmında da yine sizin profilinizi gösterecek bir uygulama bulunuyor. Maitufit'in ve Bluetooth bağlantısının yapılışı bu şekildeydi. Hiçbir şekilde atlamazsanız benim şu anda kullandığım gibi kullanabilirsiniz saati. Gelin birkaç tane WhatsApp'tan bildirim alalım. Ekrana düşüyor mu onu görelim. Sonrasında da birkaç arama alarak test ederiz saati. Şu anda herhangi bir rehber eşitlemesi yapmadım ve WhatsApp'tan bir mesaj alacağız. WhatsApp'tan gelen bir bildirimde gördüğünüz gibi ekran uyanıyor ve bildirim içeriğini okuyabiliyoruz. Aşağıdan yukarı kaydırarak iletiyi de bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Rehber eşitlemesi yapmasanız bile gelen kişinin adıyla görüntüleyebiliyorsunuz. Hadi bir de gelin hep birlikte rehber eşitlemesi yapmadan arama görüntüleyelim. Saat gelen aramalarda rehber eşitlemesi yapılmadığı durumlarda numarayla gösteriyor bizlere. maitufit mobil uygulamasında gördüğünüz gibi erişebilsin kısımları bu şekilde, tüm her şeye erişim izni verdiğimiz için hepsi açık durumda. Rehber eşitlemesi yapmak istediğimiz kişiyi buradan seçerek saatimize ekleyebiliyoruz. Tabii ki de burayı blurlu görüyorsunuz şu anda.
Ben kişiyi ekledim ve bizi aramasını isteyeceğim şu anda. Rehber eşitlemesi yapmış olmamıza rağmen yine arayan kişinin numarasıyla görüntülüyoruz. İsmi yine ekranda gözükmüyor. Saat üzerindeki müzik uygulamasından da bu şekilde watch call bağlıyken play butonlarını ve bir sonraki müziği kullanabiliyorsunuz. Şu anda sesi saatin hoparlörleri üzerinden dinliyorsunuz. Bu şekilde şarkı geçişleri yapabilirsiniz. Ayrıca buradan ses kısıp ses yükseltebilirsiniz. Evet, mt8 Ultra'nın detaylı incelemesi bu şekildeydi. Çok fazla uzatarak sizi sıkmak istemedim ama dediğim gibi bu videoyu tamamıyla izlediğinizde mt8 Ultra'nın nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Eşleşmeleri ve watch call bağlantısını tam anlamıyla gösterdim sizlere. Bu şekilde bağladığınız zaman hem WhatsApp'tan da bildirim alabilirsiniz, hem SMS bildirimlerini de alabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Fakat dediğim gibi Android kullanıcıları bir sonraki güncellemeyi beklemek durumundalar. mt8 Ultra 49 mm'ler arasında yine en beğendiğim saatlerden bir tanesi. Her ne olursa olsun bu saatlere tasarım gözüyle baktığım için bu şekilde kullanım benim için yeterli. Saat üzerinden telefon görüşmesi veya farklı bir sağlık uygulaması kullanıp da spor aktivitesi yapmıyorum bu saatlerde. Sadece kolumda aksesuar olarak duruyor. Gelen mesajları da okumak benim için yanına kar oluyor diye düşünebilirsiniz. Ben bu şekilde kullanımı uygun görüyorum. Zaten DT8, HV8 Ultra Max ve MT8'i yan yana getirdiğim bir video olacak. 3 kafa modeli de sizin için yan yana getireceğim ve bir kısa video hazırlayacağım. Üçü hakkında da görüşlerimi tek tek size o videoda söyleyeceğim zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.